Dijital dönüşüm kurumumuz adına da çok önemli. 2000'li yıllardan itibaren kurumumuz dijital dönüşüme yatırım yapmaktadır. Özellikle sayısallaştırma, ürün sayısallaştırmada önemli gelişmeler kaydettik. Emeklilik hizmetlerinin hızlandırılmasında, vatandaşlarımızın sosyal güvenlik bilincini artırmada, E-Devlet portaline veri verme noktasında elinin üzerinde şu anda E-Devlet'e veri web serviste uygulama vermekteyiz. 500'ün üzerinde uygulamamız bulunmakta. Tabii mevzuatın ağırlığı, büyüklüğü de bu konuda bizi biraz zorluyor. Fakat bütün bu zorluklara rağmen kurumumuz Türkiye'deki dijitalleşme noktasında önemli adımlar atan en önde gelen kurumlardan biridir. Bilgi güvenliği ve siber güvenlik ise bir diğer önem verdiğimiz konuların başında gelir. Çünkü bütün bu vatandaşlarımızın sigortacılık ve sağlık bilgilerini tutarken onları korumak da bizim görevlerimiz arasındadır. 6698 sayılı kanuna uyum, 5651 sayılı kanuna uyum kapsamında vatandaşlarımızın bilgilerini koruma anlamında birçok yatırım yapıyoruz. Bizim için çok önemli. Siber saldırılar, özellikle denial of service atakları bizim için son dönemde başımıza gelen önemli saldırı tipleridir. Bunlara karşı koyma anlamında da birçok yatırım yapmaktayız. Dediğim gibi hem dijitalleşme hem de siber güvenlik ve bilgi güvenliği anlamında yoğun olarak çalışmaktayız. Özellikle bu etkinliği düzenleyen BThaber grubuna ve diğer sponsorlara teşekkür ediyorum. Özellikle BThaber ara ara her yıl bu tür organizasyonları yapıyor. Biz de zevkle katılıyoruz. Burada sabahki konuşmalarda dinledim. Çok coşkulu Endüstri 4.0 noktasında sektörün duayenlerinden büyüklerimiz, arkadaşlarımız vardı. Çok faydalandık. Bilişim açısından da bizim için çok önemli Endüstri 4.0 ve bu konuda ülkemizin buna göstereceği uyum. Onun için etkinlik çok güzeldi. Teşekkür ederiz. İmkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.